Kanalıma hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere tiramisu tadında çok kolay bir sütlü tatlı, pasta görünümünde bir sütlü tatlı tarifim var. Ee, çok lezzetli oluyor, oldukça da hafif oluyor. Hemen e, nasıl yaptığımı sizlere anlatmak için e, bir video hazırladım. Hep beraber izleyelim. E, tenceremizin içerisine bir litre sütümüzü ekliyorum. Üzerine bir su bardağı toz şeker, iki buçuk yemek kaşığı un koyacağım. iki buçuk yemek kaşığı nişasta koyacağım arkadaşlar. Sürekli karıştırarak ocağa alacağım ve pişirmeye başlayacağım. Evet, bir tane de yumurta sarısı koyduktan sonra şimdi yine tekrar sürekli karıştırarak iyice karıştırayım. Ocağa aldım, muhallebimi pişirdim. Pişirdikten sonra arkadaşlar bir kenara alıyoruz. Böyle biraz soğutacağız onu. Bir paket vanilyasını ekliyorum. Bir kenara alacağım onu. Böyle e, ara ara şöyle bir iki üç dakikada bir mutlaka karıştırarak muhallebimizin e, biraz ılınmasını bekleyeceğiz. Bu arada ikinci aşamaya geçelim. Kedi dili bisküvilerimiz vardı bu şekilde. Onları da bir kek kalıbında yapacağım bunu. Şimdi ben bir kalıpta yaptım bu tatlıyı. Eğer o kalıp sizin elinizde yoksa aynı tatlıyı e, şey de yapabilirsiniz. Böyle cam tepsilerde de yapabilirsiniz. E, aynı şey, yani tadında hiçbir değişiklik olmaz. Sadece e, görüntü farklılığı olur. Şimdi ben kalıbın kenarına kadar e, olan kısımları kestim. Kesiyorum. Şimdi bir de yine bir buçuk su bardağı sütüm var, ılık sütüm. Sütün içerisine granül kahve koydum arkadaşlar. iki yemek kaşığı kadar. İyice karıştırıp kahveyi eritiyorum. Ve e, kesmiş olduğum bisküvilerimi, kalıbımın boyu kadar kesmiş olduğum bisküvilerimi kahveli e, şerbete batırıp hiç vakit kaybetmeden hemen kalıbıma yerleştiriyorum. Kalıbımı da önceden ıslattım ki daha kolay çıksın. Hani sütlü tatlı ortasına dökeceğim çünkü. Şimdi bu e, kalıbın boyutunda olanları kenarlara diziyorum. Daha küçük kenarlarda kalan kısımları da e, yine tatlımızın orta kısmına yerleştireceğim.
Bu kalıpları bana çok soran olmuştu. Çok mesaj gelmişti. Ee, çok memnunum bu kalıplardan. Bu döküm kalıplar oldukça güzel. Kek için, sütlü tatlı için hem görüntü olarak çok güzel oluyorlar hem de hiç yapışma olmuyor. Çok memnunum. Ee, tavsiye de ederim. Ee, alabilirsiniz. Şimdi muhallebimize gelelim. Bir kenara alalım tatlımızı. Muhallebimizin içerisine arkadaşlar iki yüz gram kadar labne peyniri veya krem peynir ekleyebilirsiniz. Çok daha güzel oluyor. Hangisi elinizde varsa, hangisini kullanmak isterseniz, ister mikserle ister tel çırpıcıyla iyice peynirle kremanın, e, iyice birbirine karışmasını sağlayalım. Muhallebimizin yarısını döküyoruz. Diğer yarısını ayıracağız bir kenara. Şimdi kalan küçük parçaları yine kahveli, e, sütlü kahveli karışımımıza batırarak her tarafına gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Bu aşamada aralarına fındık da serpebilirsiniz, ceviz serpebilirsiniz. Kalan muhallebimizi yine üzerine dökelim. Yine üzerine düzeltiyoruz. Yine, e, bir sıra daha kedi dili bisküvilerimizden üzerini tamamen kaplıyoruz.
Tatlımız bitti arkadaşlar. Bu kadar. Ee, üzerini güzelce streçleyerek arkadaşlar bir gece buzdolabında bekletelim. Veya sabah yapıp akşama kadar da bekletebilirsiniz. Yani en az bir beş altı saat kadar durması gerekiyor çünkü. Tatlımızı açıyoruz. Normalde, e, normal tabak, tabakta da çevirebilirsiniz de ben bu tatlıyı bu şekilde bugün yapmak istedim. Şöyle iki dakika azıcık beklerseniz hemen çıkıyor zaten içerisinden, hiç yapışma olmuyor. Evet, görüntüye bakar mısınız arkadaşlar? Şimdi bunu istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. E, isterseniz çikolata da dökebilirsiniz üzerine, böyle çikolata e, ile de süsleyebilirsiniz. Ama ben böyle biraz kakao serpmek istiyorum. Tatlımızın son hali bu şekilde arkadaşlar. Şimdi dilimleyip afiyetle ikram edebiliriz. Hem çok lezzetli, hem çok pratik, hem çok gösterişli. Ee, tiramisu tadında çok lezzetli bir e, tatlı arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ediyorum. Evet, iç dilimin e, şeklini de görün istiyorum. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. E, desteklerinizi bekliyorum. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.